Aile Değerleri. Doktor Bahattin Akbaş, Din İşleri Yüksek Kurulu Uzmanı. Yüce Rabbimiz bizlere aile olmayı emretmiştir. Aile insanı yetiştirir, onu topluma kazandırır ve insanın mutluluğunu sağlar. Aile en sağlam kale, toplumun temeli, çekirdeği, hayati ve temel bir müessesedir. Yüce Rabbimizin kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır ayeti, aile olmanın önemini vurgular. O Esma-i Hüsna'sındaki Vedud ismi celilinden meveddet gibi halisane, karşılıksız bir sevgiyi varlığının bir delili olarak aileye lütfetmiştir. İslam, aile kurumunun huzur, sevgi ve rahmet anlayışı ve ruhu üzerine bina edilmesini ister. Müslüman ailesi bir huzur yuvası, bir sevgi ve rahmet pınarı olmak durumundadır. Ailede anne ile baba birbirleriyle huzura kavuşurlar, menbaında kişilik kazanırlar. Anne ve baba baş tacıdır. Meşru istekleri yerine getirilir, meşru emirlerine itaat edilir. Yüce Rabbimiz, tevhid hakikatinin hemen yanı başında kişinin anne babasına karşı taşıdığı sorumluluğa işaret eder. İslam'a göre ailede çocukların da özel bir yeri ve değeri vardır. Onlar Allah'ın birer emanetidir ve değeridir. Çocuğu erkek veya kız olarak veren Allah'tır. İlahi murat, ana babanın bu emanete sahip çıkmalarını ve onların iyi yetiştirilmesini ister. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğini yaratır. Dilediğine kız çocukları, dilediğine erkek çocukları verir. Yahut o çocukları erkekler dişiler olmak üzere çift verir. Dilediği kimseyi de kısır yapar. Şüphesiz o, her şeyi hakkıyla bilendir, hakkıyla gücü yetendir. Evlatlar dünya ağacının meyveleri, ailenin moral gücü, neşe ve hayat menbaıdır. Esasen onlar büyük dünya imtihanının birer parçaları mesabesindedir. Mal ve çocuklarınızın sizin için birer imtihan olduğunu ve büyük mükafatın Allah katında bulunduğunu bilin. İnsan neslinin, evladın korunması dinin hedefleri arasına giren bir değer olup, diğer yandan da Müslümanlar için bir imtihandır. Müslümanların bu değerli varlıklarla ilgili sorumlulukları vardır. Müslümanlar mal ve evlatla sınanacaklardır. Bunlarla olan ilişkileri kulluklarına olumlu veya olumsuz etki edecektir ve nihayetinde bu nimetlerden hesaba çekileceklerdir.
Servet ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Kalıcı olan iyi davranışlarsa Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Müminlerden mal ve çocuklarının Allah'ı anmaktan alıkoymaması istenmiştir. Allah sevgisiyle servet ve evlat sevgisi arasında gerekli dengeyi kurmak, Müslümanın temel sorumluluklarındandır. Müminlerin istek ve menfaatleri Allah'ın emirleriyle çatıştığında Rablerine itaat etme sorumlulukları vardır. İnsan servet ve evlada düşkündür. Bu durum zaman zaman ilahi emirlere uyma konusunda onu zor duruma düşürebilir. Bununla birlikte Allah'a itaatte devam ve sebat edenler imtihanını kazanırlar. Diğer taraftan evlada kazandırılacak güzel ahlak, iyi terbiye, dünya ve ahirette en büyük kazanç olacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir babanın çocuğuna bırakacağı en büyük miras, güzel bir terbiyedir buyurmuştur. İnanç, ibadet ve ahlaki değerler başta olmak üzere günlük hayatın tüm alanlarında İslam'ı anlatarak, açıklayarak ve yaşayarak biz Müslümanlara örnek bir hayat sergileyen Allah Resulü'nde sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Sevgili Peygamberimiz, tüm aile fertlerine daima merhametle, adaletle, iyilikle, güzellikle davranmış, bütün ilişkilerinde insan onuruna saygıyı esas almıştır. Aileyi korumanın ve güçlendirmenin, ailede huzuru yaşamanın yolu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde gösterdiği değerleri ailede hakim kılmaktır. İnsanın aileye duyduğu ihtiyaç ve ailede huzuru temin edecek değerler her daim hayati kıymet ve önemi haizdir. Müslüman aileler kendilerini gerekli donanımlarla mücehhez kılmak sorumluluğundadır. İlim, irfan, ihsan, salih ameller, insani değerler, dünya ve ahiretlerini imar edecek güzellikler ve kemal vasıflarla mücehhez olarak yararlı insanlar olmak bunlardan bazılarıdır. Bu niteliklerle Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem öngördüğü Müslüman aile modelini kurmak ve yaşatmak en temel sorumluluklarımızdandır.